Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili kovalar, evet, ne, yükselen burcu ve ay burcu kova olanlar. Evet, hayatın tadını çıkaran uçuk, kaçık, zeki, akıllı, yönlü, yönsüz, sivri zeka, havadar. Evet, gerçekten çok ilginçsiniz sevgili kovalar. Sizi yakalamak o kadar zor ki. Ve tabii ki en büyük özelliğiniz ne? Muazzam bir özgürlük anlayışına sahip olmanız ve aşırı zeki oluşunuz. Evet, bu hafta biliyorsunuz Plüton sizde artık. Hani güle güle böyle tam yirmi sene iyi kullanacaksınız. Plüton'la mı uğraşacaksınız? Plüton mu sizinle uğraşacak? Zaman gösterecek ama daha derinleştiniz, daha algınız güçlü olacak. Artık akrepvari bir kovalarla karşılaşacağız. Nedir kovaların akrepvari oluşu? Çünkü Plüton aynı zamanda akrebin yöneticisi. Akrebin bütün özelliklerini size taşıyacak. Fakat sevgili kovalar, bu hafta biliyorsunuz on ikinci evinizde bir Venüs vardı. Gizli duygular, gizli aşklar, gizlilikle ilgili konular çok dikkatinizi çekti. Artık Venüs yavaş yavaş hafta sonu size geçiyor. Yani bu gizlide, gizli saklı kalmış duygular ortaya çıkıyor. İyi şey mi bunlar? Tabii ki iyi şey. Derin bir duygu içinde olabilirsiniz. Plüton'un pat diye göbeğine, göbeğine düşecek, eline düşecek yani Venüs. Ve orada büyük yangın ateşli tutkulu aşklar başlayabilir. Ama tam karşısında da Mars var. Bu alev birazcık çarpışmalı bir aşk da olabilir. İçinde birazcık kıskançlıklar, hırslar, tutkular da olabilir. Aman dikkatli olun sevgili kovalar. Bu arada biliyorsunuz Venüs terazinin burcu, aynı zamanda boğanın yöneticisi olduğu için bu özelliklerle birlikte size onlar akıllısınız, takılı, kafanız çok iyi çalışıyor, farkındayız ama lütfen aşk konusunda uçuk davranmamaya çalışın. Evet, Venüs aynı zamanda Satürn ve Neptün artık retrodan kurtulduğu için Neptün de hafta sonu retrodan kurtuluyor. Düğümlenmiş olan parayla ilgili konularınızın birden açıldığını, rahatladığını hissedeceksiniz. Parayla ilgili güzel planlar yapın, projelerinizi yapın. Hatta bu Venüs ve Plüton size o kadar güçlü projeleri hazırlayacak ki severek yaptığınız işin ucunu getirmeye ve yönlendirmeye çalışacaksınız kendinizi. Ve aynı zamanda aynı zamanda sosyal ilişkilerinizi de çok kuvvetli ve sıkı tutun. Çünkü neden? Jüpiter'den ve Merkür'den çok güzel etki alıyorsunuz. Eski dostlar, eski arkadaşlarla bir araya geleceksiniz. Eğlenceli sosyal ortamları paylaşacaksınız. Bu da size mutluluk ve güzellik verecek. Hatta uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla karşılaşıp böyle bir hayretler içinde kalıp sıkı sıkı sarılabilirsiniz birbirinize. Eski olayı da çözümleyeceksiniz. Evet sevgili kovaların çok ilginç sıra dışı haftalarından biri. Sadece Mars Aslan'da, aman dikkatli olun. Ee, Gereksiz iş imzaları yapmayın. Çünkü Jüpiter zaten retroda, Merkür de retroda. İnsanlara söz verin ama sonunu getirmeye çalışın. Verdiğiniz sözler çünkü havada kalmasın. Aynı şekilde size verilen sözlerin de yerine getirilmesini sağlayın. Olmuyorsa olmuyor deyip geçmeyin. Sonuç almaya çalışın ama hiçbir şeye imza atmayın diyoruz. Siz sevgili kovalar, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.